Değerli yatırımcılar merhabalar, ben Soner Kaya. Hepinize iyi bayramlar ve bol kazançlar diliyorum. Evet, ekranımızda Ferrari görüyorsunuz, grafiği var. Ferrari hissesinin Race hissesi önemli bir hisse ancak son dönemlerde daha da önemli. İvmeyi görürseniz aslında çıkarttığı SUV yani Jeep, yarı Jeep diyebileceğimiz modelinden sonra bir yükseliş oldu. Şimdi de bu hissenin daha da artacağını öngörüyoruz. Sebeplerini biraz anlatmak istiyorum. Anlatırken biraz araç reklamı gibi olacak ama zaten Ferrari'nin reklama ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. O nedenle sıkıntı olacağını da zannetmiyorum sizler açısından. İsteyene Allah versin diyelim. Biraz zor alması. Çünkü şu anda Türk lirası olarak baktığınızda 40 milyon üzerinde bir fiyatı var. Ancak 40 kişinin de Türkiye'den sıraya girdiğini söyleyelim. Hatta galiba ön ödemelerini de yapmışlar. Güle güle kullansınlar diyelim. Evet, SUV modeline geçelim biz. Kendi işimize bakalım. Biz nasıl para kazanırız? <laughs> Biz de en azından bu benzeri arabalara binebilir miyiz? Ona bakmamız lazım. Şimdi bu aracın özelliği bir kere dediğimiz gibi SUV modeli olması. Aracın adı ne? Oradan da başlayabiliriz. Bu aracın adı aslında İtalyanca konuldu. Biliyorsunuz Ferrari aslında bu konuda gayet milliyetçi bir markadır. Puro Sangue diye okuyacaksınız. Bu İtalyanca'da saf kan anlamına geliyor. Yani Ferrari'nin saf kan modeli Puro Sangue. Puro Sangue'de değişiklikler neler peki? Neden bu kadar önemli kılıyor Ferrari'nin bu modelini? Bir kere ilk 4 kapılı modeli. Bunu bir kenara koyuyoruz. İkinci olarak da baktığımızda 4 kapılı olmasına rağmen, biraz daha yüksek ve büyük olmasına rağmen 100 kilometreye sadece 3.3 saniyede ulaşıyor değerli yatırımcılar. Ve elektrikle çalışan, çapraz açılan arka kapıları var. Yani aynı yöne değil, ters yönlere açılıyor kapılar. İlginç bir aslında tasarım diyebiliriz. Ancak sırıtmamış, güzel oturmuş. Araçtan ilgili de bir videoyu alta eklemeye çalışacağım ki hayal etmek değil de izlemek isteyenler rahatlıkla tıklayıp izleyebilsin. Tekrar söylüyorum, Ferrari ile bir ilgim yok ama bu hisselerle alakalı size sonra bir önerilerde tabii bulunacağım. Nasıl alacaksınız, nasıl bu işleri yapabileceksiniz kolaylıkla, onu anlatmaya çalışacağım. Baktığımız zaman alışılmışın dışında görünen bir aslında araç Ferrari için. Ancak konfor odaklı iç tasarımı var. Deri döşemeler, Yüksek bir baş mesafesi ve rahat bir ortam sağlanmış. Yani Ferrari'de aslında bu kadar rahat ve boşluklu ortam bulamayız. Bunlar tabii ki normal aracının konseptinin dışına çıkan özellikleri. Yine de baktığımızda sportif bir görünüm var. Yine yırtıcı bir bakışı var. Gerçekten Ferrari'yi aratmıyor. Normal Ferrari çizimlerinin çok uzağında değil. Kabinde baktığınızda 4 yetişkin kişi rahatlıkla oturabiliyor. Ve ısıtmalı deri koltuklar, hareketler, büyük bir bagaj, aklınıza ne gelirse var efendim bu araçta. Ve bu nedenle de Purosangue çok revaçta şu anda, yetiştiremiyorlar malı. 1000 tane sipariş bekledikleri bu araçtan şu an 5000'i aşmış vaziyette son okuduğuma göre. Bilançolarını da okuyorum ki size daha doğru bilgiler verebilirim. Ferrari'de yani işler tıkırında gidiyor diyebiliriz. Şu an 307.73 görüyorsunuz. Bu hisseyi nasıl alabiliriz? Nereden alabiliriz? Çok basit. Aşağıda ben linkini de vereceğim değerli yatırımcılar. Bu ve diğer büyük hisseleri Amazon, Apple, Microsoft, Nvidia, Netflix, Intel, Tesla, Porsche gibi hisseler Avrupa ve Amerika hisselerine gerçek zamanlamasıyla işlemler yapabiliyorsunuz. Hatta bazı büyük hesaplarda özellikle kapalı piyasa fiyatlarından alma şansımız da oluyor ama onun için özel hesaplar gerekiyor. Onu da altta vereceğim linkten kayıt olursanız oradan arayacak olan arkadaşlar sizlere izah edecektir. Yine bir platform üzerinden rahatlıkla telefonunuzdan alım ve satım yapabiliyorsunuz. İstediğiniz şartlarda da kapatıp pozisyonunuzu, paranızı çekebiliyorsunuz. Gayet mantıklı bir yatırım oluyor. İşlemler sürekli dolar bazında olduğu için de çok elverişli oluyor. Benden bu kadar. Altta gerekli bilgileri